Baymineral, dünya çapında ticari faaliyetler yürütmek üzere iki bin on dört yılında İstanbul'da kuruldu. Bizim işimiz tedarikçilerimize ve müşterilerimize çözümler üretmek. Aslında ne iş yaptığımızdan daha önemli olan nasıl yaptığımız. Günün sonunda ticaret yapıyoruz. Ama bizim odağımız her zaman neyi farklı yapabiliriz oldu. Hizmet kalitemiz ve çözüm önerilerimiz bizi dünya çapında bir şirket olmaya doğru taşıyor. Hedefimiz hep bu yöndeydi. Geleceğimize yapacağımız en büyük yatırımın ise ekibimizi büyütmek ve geliştirmekten geçtiğine inanıyoruz. Her geçen gün büyüyen kadromuz ile sürdürülebilir bir takım yaratıyoruz. Tarımdan madene, gıdadan otomotive birçok endüstriye dokunuyoruz. Hikayemizin özünde nihai ürünümüz var. Birçok ürünün ham maddesi olan kükürt. Tüm dünyaya bu ürünü tedarik ediyoruz. İşte bu dönüşümün başlangıç noktası.